Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım ve Çeşme
Çevre dostu bir proje halinde bu konseptlerin bu araziye yerleştirilmesi konusunda bir çalışma yapacak. Ve bunu da paylaşımcı bir şekilde yapacak. Proje ekibinin merkezi Çeşme'de oluşturuluyor ve özellikle şeffaflık politikamız gereği de düzenli olarak dışarıdan ziyaret eden herkese bu grup bilgilendirme de yapacak. on aylık bir süreç var. on aylık süreç içinde bütün bu projeler, planlar hazırlanıp daha sonra plan sonuçlandırma aşamasına geçeceğiz. Çok kısa bir şekilde proje grubu hakkında da bilgi vermek istiyorum. Ee, proje grubunun İzmir Ticaret Odası'nın önerisi ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile Çeşme Belediye Başkanlığı'nın mutabakatı ile oluşturduk. Peki proje grubunun ödevleri neler diyorsanız, yüz bin ölçekli çevre düzen planını hazırlayacaklar, yirmi beş bin ölçekli nazım imar planını hazırlayacaklar, beş bin ölçekli nazım imar planı ve bin ölçekli uygulama imar planını hazırlayacaklar. Ekolojik yaşam planı, yani demin bahsettik, bugüne kadar üzerinde çalıştığımız konsept projeyi hazırlayacaklar. İçinde detayları var. Nedir? Genel tasarım yaklaşım raporu, kavramsal şemalar, genel kullanım alanları kurgusu, yerleşme yoğunluğu etüdü, mekansal kurgu yani vaziyet planı, mimari tasarım, üç boyutlu görseller ve detayları hazırlayacaklar. Stratejik çevresel değerlendirme S Ç D raporunu hazırlayacaklar. Yine mikro bölgeleme etüt raporu ve eksik hali hazır haritalar tamamlanacak. Ekolojik araştırma ve değerlendirme raporu oluşturulacak. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü, Orta Doğu Teknik Üniversitesi ve Mersin Üniversitesi tarafından hazırlanacak üç adet ulaşım etüt raporu hazırlanacak. Ters ozmoz yöntemiyle deniz suyundan içme kullanım suyu temini fizibilite raporu da bu proje grubunun ödevleri arasında yer alıyor. Kimlerden oluşturuyorsanız bunların isimleri size verilecek ama ağırlıklı olarak İstanbul'umuzdan ve bölgemizden, İzmir bölgesinden Ağahan Mimarlık Ödülü almış mimarların da bulunduğu bir proje grubu oluşturuldu. Akademisyen danışmanlarımız var. Yine özellikle İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden, Ticaret Odası'ndan ve İzmir Ticaret Odası ve Sanayi Odası'ndan danışmanlarımız da yer alıyor. Bu bağlamda proje grubunu hep beraber oluşturduk ve e, bu haftada imzalarını tamamlayıp çalışmaya başlatıyoruz. Yaklaşık e, on aylık bir çalışma süremiz var. on aylık bu süre içerisinde projenin planları tamamlanacak e, ve plan askı aşamasına gelecek.
Bugün itibariyle de önemli bir aşamasını bu vesileyle kaydetmiş olduk, aşmış olduk. Her ay bu toplantıları yapmaya biz devam edeceğiz. Ben bölgeye de düzenli olarak gelmeye devam edeceğim. Plan hazırlanırken, proje hazırlanırken ki oluşacak düzenlemeler aramızda tartışıp gerekli düzeltmeler yapıp hızlı bir şekilde yol almayı planlıyoruz. Başta Çeşme ve İzmir olmak üzere tüm Ege ve Türkiye'ye hayırlı olmasını diliyorum. Sözü Büyükşehir Belediye Başkanımıza veriyorum. Büyükşehir Belediyesi ve Çeşme Belediyesi'nin mutabık kaldığı proje grubuyla çalışıyoruz. Yani proje grubunu biz belirlemedik. İzmir Ticaret Odası'nın önerisi ve İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Çeşme Belediyesi'nin, yani bölgenin yönetim ve S T K'ların önerdiği bir proje grubuyla biz çalışmayı kabul ettik. Biz geleceğin elli yıllık turizminde örnek gösterecek bir turizm merkezi olması için gerekli konseptleri belirledik bugüne kadar. Demin konuşmamda bahsettiğim gibi. Bundan sonrası için bunların ne kadarı bu proje alanına yerleştirebilir, proje grubu çalışarak belirleyecek. Yani hiçbir şey olmazsa olmazımız değil. Önemli olan bu bölge için en doğru projenin el birliğiyle birlikte hep beraber makul ölçülerde yerleştirilmesi, koruma kullanma dengesiyle. Yani her şeye evet demek de iyi bir şey değil, her şeye hayır demek de iyi bir şey değil. Önemli olan koruma kullanma dengesi içinde bölgenin menfaatlerini de gözeterek en doğru sonucun elde edilmesi. Evet. Peki. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun arkadaşlar. Geçiyorum. Kuşadası'nda toplantı var.